Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden birinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini anlatacağım, çözeceğim. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Çok güzel yirmi tane soru hazırladım. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz dinamometrelerle ilgili. Yukarıda onar bölmeden oluşan birbirinden farklı dinamometreler vardır. Dinamometrelerden hangisiyle diğerlerinden daha hassas bir ölçüm yapılabilir? En hassas olanı bulmak istiyorsak en az ölçebileni bulmamız lazım. Yani içindeki yayın en ince olanını bulmamız lazım. Peki nereden bulacağız? Şöyle bakın, birinci dinamometrede de altı Newton olmuş bir cisim takıldığında ve üç tane çizgi çıkmış. Yani burada her bir çizgi altıyı üçe böldüğümüzde her bir çizgi iki Newton oluyor. Peki dinamometremizin hepsi kaç çizgiden oluşuyordu? on çizgi. Burada onar bölme olduğunu söylemişti. O zaman iki çarpı on demek ki bu dinamometrenin gücü yirmi Newton. Diğerine bakalım. Kaç çizgi çıkmış? Belki ekranda iyi göremiyor olabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı çizgi ortaya çıkmış. yirmi dört Newton'luk bir kuvvet var. yirmi dördü altıya böldüğümüzde her bir çizginin dört Newton olduğunu anlıyoruz. Peki on bölmeden oluşuyordu. dört çarpı on demek ki ikinci dinamometremiz kırk Newton ölçebiliyor. Üçüncüye bakalım. iki çizgi çıkmış ve on Newton asılı. onu ikiye böldüğümüzde bir çizginin beş Newton olduğunu anlıyoruz. Ve onar bölmeden oluştuğuna göre beş çarpı on bu dinamometremiz elli Newton ölçebiliyor. Diğerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş çizgi çıkmış ve beş Newton var. O zaman her bir çizgi bir Newton demektir. on bölmeden oluştuğuna göre on Newton'luk bir kuvvet ölçebilir. Buna göre değerlendirdiğimizde en küçük ölçebilen on Newton'luk dördüncü dinamometre ve en ince yay bundadır o zaman ve en hassas ölçümü de o yapar. Demek ki cevabımız D şıkkı olacak. Dördüncü dinamometre diyoruz. Bu şekilde açıklamış olduk. İkinci sorumuz, yukarıdaki düzenekleri kuran Ceren bir oyuncak arabayı eğik düzlemlerin en üst noktasından serbest bırakıyor ve gözlemliyor. Ceren aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşır? Bir numarada buz bir zemin var. iki numarada beton zemin var. üç numarada halı zemin var.
Buz zemin sürtünmesi en az olan zemindir. Beton buza göre biraz daha fazladır sürtünmesi ve halı en fazla sürtünmenin olacağı yerdir. Bu şekilde değerlendirelim. A. İkinci zeminde araba daha kolay hareket eder diyor. Bu ifade yanlış. Çünkü buz daha kolay hareket etmesini sağlar. Arabanın temas ettiği zeminler hareketi zorlaştırabilir. İşte bu ifade doğru. Zaten Ceren de bunu görmek istiyor burada. Bu yargıya ulaşmaya çalışıyor. Araba en kolay bir, daha sonra üç numaralı zeminde yol alır diyor. Şurası doğru. bir numarada en kolay olur da daha sonra iki numarada yol alır. En zor burada. üç numaralı zeminde yol alır. Bu ifadenin hepsi doğru değil. Birazı doğru, birazı yanlış. Birinci zeminde araba diğer zeminlere göre daha zor hareket eder diyor. Bu ifade de yanlış. Üçüncü sorumuz sürtünme kuvveti ile ilgili yine. Hakan aynı cismi önce pürüzlü yüzeyde sonra kaygan yüzeyde çekiyor. Buna göre deneyle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan doğruları D, yanlışları Y ile belirtiniz diyor. Şimdi cisim pürüzlü yüzeyde daha hızlı gider diyor. Bu yanlış bir ifade. Çünkü cisim kaygan yüzeyde daha kolay ve daha hızlı hareket eder. Çünkü sürtünme daha azdır. Pürüzlü yüzeydeki sürtünme kuvveti kaygan yüzeydekinden daha büyüktür diyor. Bu doğru bir ifade. Çünkü burada pürüzlü yüzeyde daha çok kuvvet harcaması gerekiyor Hakan'ın. Pürüzlü yüzeydeki cismi hareket ettirmek için uygulanması gereken kuvvet daha büyük olacağından bu dinamometredeki okunan değer de daha büyük olur. Bu da doğru bir ifade. Sürtünme kuvveti hareketi zorlaştırır diyor. Bu da doğru bir ifade. Bu şekilde cümlelerimizi doldurmuş olduk. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Havaya atılan her cisim yer çekimi kuvveti etkisiyle yere düşer. Bu ifade doğru. Karlı havalarda arabalı, arabanın tekerlerine takılan zincir sürtünmeyi arttırmak için yapılır. Doğru. Araba kaymasın diye arttırmak için yapılır. Kuvvet cisimlerde şekil değişikliği yapabilir. Evet, bu da doğru bir ifade. Sürtünme kuvvetinin yönü hareket yönü ile aynı yöndedir diyor. İşte bu ifade yanlış çünkü sürtünme kuvvetinin yönü hareketin zıt yönündedir. Cevap D şıkkı oldu. Yanlış ifadeyi bulduk. Aşağıdakilerden hangisinin amacı sürtünme kuvvetini azaltmaktadır? Futbolcuların ayakkabılarının çivili olması bu sürtünmeyi arttırmak için. Yani futbolcu kayıp düşmesin diye çivilidir altları, yere sağlam bassın yani. Buzlu yollara kum dökülmesi. Bu da sürtünmeyi arttırmak için, araçların kaymaması için. Makine parçalarının yağlanması. İşte bu sürtünmeyi azaltmak için yapılır. Parçalar çabucak aşınmasın diye kolayca birbirleriyle e, işlevlerini yerine getirsinler diye yağlama yapılır. Arabaların kışlık lastiklerinin girintili çıkıntılı olması bu sürtünmeyi arttırmak için. Cevabımız C şıkkı oldu.
Altıncı sorumuz, yukarıda şekil birdeki dinamometre on beş Newton'luk cismin ağırlığını ölçmektedir. Aynı dinamometreye başka bir cisim asılınca şekil ikideki gibi dengede duruyor. Buna göre soru işaretiyle gösterilen cisim kaç Newton'dur diyor. Şimdi burada şunu yapmalısınız. Yani böyle sorularda şöyle yapmalısınız. on beş Newton'u görüyoruz. Kaç çizgi var? İlk önce ona bir bakalım. Ben biraz yaklaştırayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş çizgi çıkmış burada. beş çizgi diyeyim ben. Ve her bir çizginin ne kadar olduğunu bulmamız lazım. Yani on beşi beşe bölmemiz lazım. Eşittir üç. Demek ki her bir çizgi üç Newton. Peki şekil ikideki cisim takılınca ne kadar çizgi ortaya çıkmış? Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çizgi. Ve o zaman şöyle yapacağız. sekiz çizgi, her bir çizgi üç Newton olduğuna göre demek ki ikinci şekildeki cisim yirmi dört Newton'luk kuvvet uygulamış. Yani cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretleyelim. Yedinci sorumuz, öğretmen sürtünmenin günlük yaşamdaki olumsuz etkilerine örnek verir misiniz demiş. Öğretmenin sorusunu yanıtlayan aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği örnek doğrudur diyor. Elif demiş ki buzlu yollarda araçların kaymaması için tekerleklere zincir takılması. Bu olumlu bir şey. Öğretmen olumsuz olan bir şey istiyordu değil mi? Akın hareket halindeki araçların frene basıldığında durması. Zaten bunu istiyoruz. Aracın durmasını istiyoruz değil mi? Freni onun için kullanıyoruz. Bu da olumlu. Ayşe insanların uçaktan paraşütle atlaması. İşte paraşütle atlayan kişiler daha yavaş düşmek isterler. Burada olumlu bir durum var değil mi? Paraşütün olması ve paraşütte sürtünmenin çok olması, yani hava direncinin böylece yavaş düşmeye sebep oluyor. Bu iyi bir şey. Ahmet, makinelerin çalıştıktan bir süre sonra ısınması. İşte burada olumsuz bir durum var. O yüzden zaten makinelere yağlama yapılıyor ya, makineler çalışınca e, parçalar birbirlerine temas edince çabuk ısınıyorlar ve aşınıyorlar. Burada olumsuz bir durum var. Ahmet'in bahsettiği cümle, öğretmenin istediği cümle. Devam edelim bakalım. sekizinci soruya bakalım. Zeynep Hanım alışveriş merkezinde şekilde verilen yüzey üzerinden geçiyor. Zeynep Hanım alışveriş arabasını hangi yüzey üzerinde iterken en az zorlanır? Yani en kolay nereden geçebilir demek istiyor. Kolay bir soruymuş. Bakın beton yüzey var, cam, tahta ve halı yüzey var. Buradaki yüzeylerin içinde en kolay gideceği yer cam yüzeyidir değil mi? O zaman ne yapalım? B şıkkını işaretleyelim. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıda günlük hayatımızda kullanılan üç farklı araç gösterilmiştir. Gemi, uçak ve paraşüt var. Buna göre bu araçların hangileri tasarlanırken sürtünme kuvvetinin etkileri azaltılmak istenmiştir? Araçların daha kolay ve daha hızlı yol almalarını bahsediyor burada. Tabii ki gemilerin önünün sivri olması, uçakların şeklinin bu şekilde olması, önünün sivri olması e, sürtünme kuvvetini azaltmak için ve yüzeylerinin böyle e, köşeli değil de böyle yuvarlak hatlardan oluşması onların daha hızlı gitmesine sağlıyor. Yani bir ve iki numara buradaki bahsedilen durum.
üç numarada paraşüt, burada e, sürtünmeyi daha da arttırmak istiyoruz. Hava direnci e, sürtünme daha artsın ki paraşütçü yavaş yavaş insin. Yani cevabımız bir ve iki olacak. B şıkkını işaretleyelim. onuncu sorumuz grafik yorumlama ile ilgili ve sürtünme ile ilgili bir soru. Yukarıdaki grafikte farklı yüzeylerde aynı cisme uygulanan kuvvet verilmiştir. Yani aynı cismi farklı yüzeylerde uygulanan kuvvet var. Bu cisimler eşit sürede eşit yol aldıklarına göre cisimlerin sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi şöyle, A yüzeyinde bu cismi hareket ettirmek için, yol alması için uygulanan kuvvet on. Yani en pürüzlü yüzey, sürtünmenin en çok olduğu yüzey A yüzeyi. En az olan yüzey ise C yüzeyi. Çünkü altı Newton'luk bir kuvvetle o cismi çok kolay bir şekilde hareket ettirilmiş tabi diğerlerine göre. Ve e, eşit sürede eşit yol almışlar. Burada harcanan kuvvet en az. Demek ki en pürüzsüz yüzey burası. Bize ne diyordu? Sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki. Yani en çok pürüzlü olan yüzey A yüzeyi olduğuna göre sonra A, B ve C şeklinde sıralanması gerekiyor. En pürüzlü A, yani sürtünmenin en çok olduğu bu şekilde. Cevabımız tabii ki burada A şıkkı olacak. Diğer şıklar uygun değil. on birinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetini azaltmak amacıyla yapılır? Uçakların önlerinin V şeklinde olması, evet, bu azaltmak için. Evlerde halı bulunması, hayır. Sürtünme kuvvetini arttırmak için, insanlar kayıp düşmesin diye, o yüzden halı sereriz değil mi evlerimize? Karlı havalarda yerlere tuz dökülmesi, bu da sürtünmeyi arttırmak için. Bizim aradığımız sadece birinci ifade oldu. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. on ikinci sorumuz aşağıdaki bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor ama bilgileri ben <laughs> yukarıya yazdım. Aşağıdaki ifadesini yanlış yazmışım. Ee, beni hoş göreceğinizi düşünüyorum. Neyse biz okuyalım, anlamışsınızdır siz. Birinci ifade, ha, doğru olanları bulacağız değil mi? Kaygan yüzeylerde sürtünme gerçekleşmez diyor. Bu yanlış. Kaygan yüzeylerde sürtünme gerçekleşir ama çok az olur. Ee, tamamen gerçekleşmez diyemeyiz. Sürtünme kuvveti cismin hareketini etkiler. Bu doğru bir ifade. Cismin hareketini zorlaştırır sürtünme kuvveti, yani etkiler. Sürtünme kuvveti yüzeyin pürüzlülük durumuna bağlıdır. Evet, az pürüzlü yüzeylerde sürtünme az oluyor, çok pürüzlü yüzeylerde çok oluyor. Yani iki ve üçüncü ifadeler doğru ifade. Biz ne yapmalıyız? B şıkkını işaretlemeliyiz. on üç ve on dördüncü sorularımız aynı sayfada. İlk önce on üçüncü soruya bakalım. Yerden yükseklikleri aynı olan yukarıdaki eşit kütleli paraşütçülerden hangisi daha uzun süre havada kalır? Paraşütçüler eşit kütledeymiş ama paraşütleri farklı. Birinci paraşütçünün paraşütü diğerlerine göre daha büyük ve burada sürtünme daha fazla olur. En geç o yere iner.
dört numaralı en çabuk iner. Sonra üç numara yere iner. Sonra iki numara en son bir numaralı e, paraşütçü yere iner. Da, demek ki daha uzun süre havada kalır. Yani bir numarayı işaretlememiz gerekiyor. on dördüncü soru. Kibar öğretmenin yukarıda söylediği ifadelerde bir ve iki ile gösterilen yerlere gelebilecek kavramlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Öğretmenimiz şöyle demiş. Sürtünme kuvveti harekete nokta nokta yöndedir. Bir numaraya buraya. Yani zıt yöndedir. Buraya zıt olacak. Bu yüzden hareketi nokta nokta zorlaştırır. Zıt yönde ve zorlaştırır. O zaman B şıkkı olacak. Bir numaralı ifade zıt, iki numaraya zorlaştırır kelimesi gelecek. B şıkkını işaretleyelim. on beşinci sorumuz. Yukarıdaki cisim doğu yönünde hareket etmektedir. Zaten doğuyu göstermiş. Yani bu tarafa doğru hareket ediyor. üç numaralı yönde hareket ediyor. Buna göre sürtünme kuvveti numaralandırılmış yönlerden hangisinde olabilir? Ne demiştik? Hareket yönünün zıt yönde. Yani iki numaralı yönde sürtünme kuvveti vardır. Cevabımız B şıkkı olmalı. on altıncı sorumuz. Jetler kısa pistlerde iniş yaparken resimdeki gibi paraşütlerini açar. Bakın resimde görüyorsunuz ve arkada paraşüt açılmış. Şu anda iniş yapıyor uçak. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Uçağın pist ile sürtünmesini arttırmak değil. Çünkü şu anda bu pistte sürtünmüyor zaten. Uçağın hava ile temasını azaltmak diyor. Bu da değil. Daha büyük hava direnci oluşturmak. Evet, buradaki hedef budur. Daha büyük hava direnci oluşturup uçağın daha çabuk durmasını sağlamak. Bir nevi kendi frenlerinin dışında başka bir frenleme daha olmuş oluyor. Bu yüzden paraşüt açılıyor. Cevap C şıkkı. Uçağın hareket yönünü değiştirmek, buradaki amaç bu değil. on yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik verilmiş bir örnektir? Ahmet kaymaması için arabasının lastiğine zincir takıyor. Bu arttırmak için sürtünmeyi. Yazlık ayakkabısı karda kayan Aylin kar çizmesini giyiyor. Bu da sürtünmeyi arttırmak istiyor. Pelin bisikletin tekerleğinin dönmesini engellemek için frene basıyor. Bu da sürtünmeyi arttırmaya yönelik. Mehmet zor açılıp kapanan bir kapıyı yağlıyor. Burada kolay açılmasını istiyor ve sürtünmeyi azaltmaya çalışıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı. on sekiz kolay bir soru. Dinamometre ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kuvvetin büyüklüğünü ölçmeye yarar, doğru. Sınırlı bir aralıkta ölçüm yapar. Evet, her dinamometrenin ölçebileceği kuvvet farklıdır ve her hepsinin bir sınırı vardır. Cisimlerin esneklik özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. Doğru. Dinamometrelerin içindeki yaylar esnektir, değil mi? Dinamometrede ölçülen kuvvetin birimi kilogramdır diyor. Bu yanlış. Tabii ki Newton olacak.
on dokuzuncu sorumuz yine kolay bir soru. Oyuncak trenimin raylarda daha hızlı gitmesini istiyorum diyor çocuk. Hangi arkadaşı Ayten'e doğru tavsiyede bulunmuştur? Ali demiş ki raylara kum dökmelisin. Yanlış bir tavsiye. Ayşe trenin tekerlerine kumaş sarmalısın. Yanlış, daha yavaş gider. Pınar trenin tekerlerine yağ sürmelisin. Pınar doğru söylemiş. Daha hızlı gider o zaman. Büşra trenin üzerine ağırlık koymalısın demiş. Bu da olmadı. Yine yavaşlamasına sebep olur. Sürtünme artar çünkü. yirminci soruya bakalım. Aşağıda aynı maddeden yapılmış bazı dinamometreler ve ölçebileceği değerler ile bu dinamometrelerde kullanılan yayların görselleri aşağıdaki gibi ise dinamometreler ve içinde kullanılan yayların doğru eşleştirilmesi nasıl olmalıdır? Bu soruda şıklar yok. Biz eşleştireceğiz. Bakın çok ince var. İnce, kalın ve çok kalın. Buradakilerle eşleştirmemiz lazım. Çok ince olan en az ölçebilene eşleşmesi lazım. Yani şurada beş Newton var en küçük. O zaman bu buraya gelecek. Çok ince olana beş Newton'luk. Sonra beşten sonra kimi buraya koymalıyım? yirmi Newton sırada ince olan buraya eşleşecek. yirmi beş Newton kalın olana eşleşecek. Çok kalın olana da yüz Newton'luk dinamometre eşleşecek. Bu şekilde eşleştirmemizi de yapmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.